Ne oldu sana hanımım? Bir şey mi oldu?
Yok, hiçbir şey yok.
Buralarda böyle dolaşman doğru bir şey olmaz. Sonra sana kötülük yaparlar.
Ne oldu? Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
Yat hanımım yat. Nasıl oldun hanımım? İyileştin değil mi? Ben şimdi gidip Oğuz Bey'i getireceğim.
Oğuz Bey. Kim Oğuz Bey?
Oğuz Bey mi kim? Allah. Al, al bu silahı. Al, al. Al. Sana bir kötülük yapan olursa bununla kendini korursun. Ben Oğuz Bey'e gidiyorum.
Çekil yolun üstünden, ezerim yoksa.
Dur Mete. Ne oldu? Mete, sen köşke git. Ben birazdan gelirim. Gidelim.
Ha? Tüfeğim de yok bey. O Sabir canavarı yapmıştır.
Sen koş koruculara haber ver. Birkaç jandarma alıp Sabir Bey'in oraya gelsinler. Hadi durma!
Dokunmayın bana. Ben size ne kötülük yaptım?
Korkma benden. Beni dinlersen hiçbir kötülük yapmam sana. Ama dinlemezsen bir ceylan gibi yersin kurşunu. Dur!
Hem de seni o Bekir salağı öldürdü derler.
Ölüm o kadar korkunç bir şey mi?
Bana aklınca numara yapıyorsun değil mi? Güzel kadınsın. Senin gibi hiçbir şeyi arzu etmedim şimdiye kadar. Gel, gel. Dur.
Perran! Sana bir kötülük yapmadı değil mi? Yoksa...
Dokunmayın bana, korkuyorum.
Ne oldu sana? Kim yırttı üstünü başını?
Çok kötüydü, çok merhametsiz.
Yavrum benim, ne oldu sana? Ne oldu söyle!
Tanıdım sizi. İyi bir insansınız siz. Ne kadar sıcak yüzünüz.
Ne olursa olsun bana iyilik edeceksiniz değil mi?
Elbette Perran. Elbette arkadaşım.
Çocuklar gibi hür olmak istiyorum. Beyaz bulutlar gibi tertemiz bir yolda ilerlemek istiyorum. Ayaklarımın dibinde çiçekler olsun.
Zambak çiçekleri.
Zambak çiçekleri. Korkuyorum. Kaçır beni buradan.
Oğuz Bey jandarmalara haber verdi. Yakalayacaklar seni.
Gel buraya.
Artık seni dinlemeyeceğim. Jandarmalar seni hapsedecekler. Oğuz Bey haber verdi onlara.
Oğuz Bey'in Allah cezasını versin. Gel diyorum buraya.
Ben gidiyorum, kaçıyorum buralardan. Başının çaresine bak.
Gitme. Bırakma beni. Her şey düzeldi. Bak. Yaşıyorum. Yaşıyoruz. Beraberiz.
Yavrum, sevgili arkadaşım, biraz daha gayret. Şimdi varacağız. Şimdi.
Hayrola, nesi var kızın?
Yaralı, bizi yola kadar atıver.
Çok güzel kız be abi, yazık.
Çabuk olalım hadi.
Fakat abi...
Hadi ne duruyorsun? Geçsene direksiyona!
Ama abi...
Ya sana söylüyorum, duymuyor musun be adam?
Telaşın boşuna be abi. Baksana, bu kız ölmüş.
Zambaklar açarken, mutluluğa koşarken, kaybettim birden seni. Zambaklar açarken.